CHP Genel Başkanı Özgür Özel, DEM Parti eş başkanları ile yaptığı toplantı sonrasında bundan sonra süreci şeffaf bir şekilde yürüteceğiz açıklamalarında bulunmuştu. Ancak DEM Parti cephesinden yapılan açıklamalar görüşmelere dair pek de şeffaf davranılmadığını gösteriyor. Zira DEM Parti'nin eş başkan yardımcısı, milletvekili ve birçok ismi terör kanallarına çıkıp yayınlara katılıyor ve bu terör kanallarında yaptıkları açıklamalarda görüşmelerdeki en önemli başlıklarının Öcalan'ın, yani terörist başının tecritinin kaldırılması, özgürleştirilmesi olduğunu söylüyorlar. Aynı zamanda cezaevlerinde tutuklu bulunan PKK'larla ilgili de adım atılması beklentileri arasında. Ve kayyum meselesi yine öncelikli gündemleri arasında. Açık söylemek gerekirse DEM Partiler kazanacakları belediyeden çok kazanacakları bu hakların ya da işte kendilerince kazanımların peşindeler. Peki CHP bu durumda ne yapacak? Orası biraz karışık gibi. Zira CHP'de Özgür Özel 28 Mayıs'ta vatandaşın verdiği mesajı anladı mı sorusu ortada duruyor. İYİ Parti Genel Başkanı Akşener 28 Mayıs'taki mesajı aldı ve özellikle DEM Parti ile arasına mesafe koydu. Aynı zamanda CHP de çeşitli eleştirilerle bu süreçten ayrılması gerektiğini ima etti diyebiliriz. Seçim yaklaşıyor, hep beraber göreceğiz ama şu an için şunu söyleyebiliriz. CHP'deki savrulma devam ediyor. Değişim adına da ne değişti sorusu hala gündemde.